Yeni Taşköprü köyünde üretici Murat Yılmaz siyah domates yetiştirdi. İlk olarak tohumluk dikim yapan Yılmaz'a fikri ise Meksika'daki bir arkadaşı verdi. Siyah domatesin kanserin baş düşmanı olduğunu ve sağlığa birçok faydası olduğunu öğrenen Yılmaz, ilk olarak beş fideyi toprakla buluşturdu. İlk ürünü almaya gün sayan Yılmaz, gelecek sene siyah domates üretimini arttırarak üç dönümlük arsa üzerinde dikim yapmayı hedefliyor. Siyah domatesin şifa deposu ve kanserin baş düşmanı olduğunu öğrendiklerini ve ilk dikimleri tohum olarak kullanacaklarını belirten Yılmaz şöyle konuştu.
Domateslerimiz. Doğrusunu sorarsanız biz de şaşırdık bunu ilk gördüğümüzde. Geçen sene bir arkadaşımız iş dolayısıyla Meksika'ya gitmişti. Kendisi burada o domatesi görünce Meksika'da, biz de Düzce'nin verimli topraklarında bunu denemek istedik. Şu anda gördüğünüz gibi beş tane fideyle başladık bu sene elimizdeki tohumlarla. İnşallah seneye bunu daha çok yaygınlaştırıp e, tüketime değil de bu sene üretim için bunu tamamen tohumla kullanıp daha çok iki veya üç dönüm gibi bir alana yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. Tabii bunun böyle e, siyah olduğunu görünce merak ettik. İnternet üzerinden bir araştırma yaptık. Ve birçok hastalığa iyi geldiğini, özellikle daha da ileri gidersek kanserin baş düşmanlarından biri, biri olduğunu öğrendik. Ve bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu sene tüketim değil de üretim diyoruz. Bunun tamamen tohumlarından istifade edip seneye Düzce'de bunu yaygınlaştırmayı düşünüyoruz. İnşallah daha ileriki yıllarda Düzce'de büyük bir alana yaymayı düşünüyoruz bunu. Başarılı olabilirsek tabii ki inşallah.
İki gündür geldi gördü bunları. Bu ne dedi Murat dedi. Türkiye'de yok doğru belli bu dedi.
Nasıl?
Nereden buldun?
Değişik bir tadı var.
<laughs>
Çok farklı bir tadı var. Ee, henüz ilk denediğimden dolayı bir şey anlayamadım yani. Çok hastalığa iyi geldiğini biliyoruz. Özellikle kanser hastalığına. Ee, bütün e, kötü hastalıklarla mücadele ettiğini biliyoruz. Ee, bu yüzden e, bunu ekmeği tercih ettik. Denedik, oldu. Amacımıza ulaştık. Yakın bir zamanda yaygınlaştırmayı düşünüyoruz.